Ara sahne e, hayatımıza çok yeni dahil oldu. Bilmiyorum, bir şey var mı? Benim birden fazla hayalim vardı. Ben nükleer fizikçi olmak istiyordum.
Peki senin hiç beğenilmediğini hissettiğin bir dönem oldu mu? Yapıyorum yapıyorum ama olmuyor dediğin.
Ben kendimi çok e, çok beğenmiyorum. Kesinlikle Doctor Strange'de ben olmalıydım.
Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz oyuncu Can Sertaç Adalıer. Hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok teşekkür ederim. İlk olarak neler yapıyorsun? Bu soruyla başlayalım.
Oyunculuk yapıyorum aslında.
Hı hı.
E, mesleğim oyunculuk, hayatımı oyunculuk yaparak e, kazanıyorum, geçindiriyorum. E, bu aralar tiyatro ve e, diziyi aynı anda e, yürütmeye çalışıyorum.
Hı hı.
E, kabaca bu şekilde aslında.
Biraz ara sahneden de bahsedelim istersen.
Olur, e, memnun olurum. E, ara sahne e, hayatımıza çok yeni dahil oldu.
Hı hı.
Aslında Eylül ayında e, açtık. Benim e, Taksim'de e, altı ortağımla birlikte, e, bir arkadaş grubuyla birlikte açtığım e, yeni bir sahne. E, Nisan ayında e, tadilatına başladık.
Hı hı.
E, Eylül ayında da Tek Kişilik Oyunlar Festivali ile e, tiyatromuzu, sahnemizi açmış bulunuyoruz. E, Ocak ayından itibaren de artık kendi oyunlarımızı, kendi prodüksiyonlarımıza yavaş yavaş başlayacağız.
Hı hı.
Çok zor ama çok <laughs> keyifli bir süreçti.
Evet.
E, ara sahne beklerim bu arada.
Ben de gelmek isterim.
Evet, e, Taksim'de.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Teşekkür ederim. Aslında seni birçok projede görüyoruz ve tanıyoruz fakat biraz daha böyle klişe soru vardır ya, yakından tanıyalım, hep istediğin meslek bu muydu? Biraz daha böyle özelinden bahsedebilir misin?
Tabii, e, istediğim meslek bu muydu? Ya emin değilim. E, insanın böyle işte büyürken özellikle e, kariyerini şekillendirir ya da hayatını şekillendirirken e, çok böyle hayalini kurduğu, bilmiyorum, bir şey var. Benim birden fazla hayalim vardı. Ben e, nükleer fizikçi olmak istiyordum.
Hmm.
<laughs> Sonra, evet.
<laughs> Değişikmiş.
E, işte astronomiye çok meraklıydım. Aynı zamanda işte fen bilimleri, sosyal bilimlere çok meraklıydım. E, işte kaldı ki e, küçük yaştan itibaren e, enstrüman çalmaya başladım. Müzikle tanıştım aslında çok genç yaşımda.
Hı hı.
Daha sonra e, sahne üzerine çıkmak benim için hep böyle bir e, sürekli olan bir gerçekliğe dönüşmüş oldu.
Hı hı.
E, nihayet üniversitede de tiyatroya başlayarak, e, evet budur demedim belki ama hani en azından insan bunu böyle tecrübe ettikçe evet ya bu benim mesleğim olabilir gibi e, düşünüyor. Yani hayalimdeki meslek mi? Evet, bugün çok severek yaptığım için meğer hayalimdeki meslekmiş, haberim yokmuş diyebilirim yani.
Yani mesleğinden tatmin oluyor musun şu an?
Ee, Yani tatmin, e, tabii ki şöyle yani ben tatmin oldum dersem hata yapacağım biliyorum. E, evet oluyorum kısmen. Ancak e, bu bir yolculuk ve henüz hani yolun başlarında bir yerde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki e, bir tatmin duygusu var ama tam, tamamlanmışlık duygusu değil bu e, kesinlikle.
Hı hı. Peki biraz da ilk deneyimlerine gidelim. İlk deneyimin hangi projeydi?
Tabii. Ee, ilk deneyimim aslında hani film ve dizi olarak yani iki bin sekiz iki bin altı yılına itibaren bir şeylerde oynamaya başladım ama hani ilk sinema filmi, uzun metraj sinema filmi I Love You Too'da e, rol aldım.
Hı hı.
E, ufak bir rolüm vardı e, Sami Millet'in filminde. Ancak e, güzel bir set süreci geçirdik.
Hı hı.
E, Kapadokya'da, e, Kayseri tarafında e, çekilmişti. E, bir beş gün kadar, bir, bir hafta kadar ekiple birlikte vakit geçirme e, şansı da buldum. E, gayet iyiydi, gayet yapıcıydı tüm ekip.
Hı hı.
E, hepsinin
Ve ilk projen olarak ayrı bir yeri vardır herhalde.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Yani hem hem e, ilk sinema filmim hem e, şehir dışı setim birden fazla aslında e, ilkin yaşandığı e, benim için şahsım adına e, bir durumdu.
Hı hı.
E, gayet e, güzel atlatıldı. Çok güzel anılarımız oldu. E, güzel bir filmimiz de oldu.
Evet.
E, ben şimdi bugünden baktığımda iki içerisinde bulunmuşum diyebiliyorum.
Ve o zamanki Can'la şu anki Can'ı kıyasladığın zaman sana neler kattı ilk deneyiminden şu, şu zamana kadar mesela?
E, yani tabii şöyle, bir kere sektör profesyoneli gibi davranmayı süreç içerisinde öğreniyorsunuz. Yani sektör sizi, siz isteyin ya da istemeyin bir noktada eğitiyor aslında.
Hı hı.
İşte tabii çok farklı, yani bugünden baktığım zaman çok fazla deneyim elde ettiğimi düşünüyorum. O günkü tarihe göre. Çünkü hani sinema oyunculuğuyla ilgili, işte kamera önü oyunculukla ilgili kafamda daha böyle büyük soru işaretlerim vardı.
Evet.
Onlar süreç içerisinde günden güne azaldı bugüne gelene kadar. Şu an hani sahne üstü, tiyatro, kamera önü, kamera arkası hiç fark etmez. Daha böyle en azından <laughs> yaptığım işin e, nerelerini parlatabileceğimi ya da işte nereden, neresinden yakalayıp neresinden tutabileceğimi biliyorum diyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki önümde umarım uzun bir yol vardır. E, olduğunu da biliyorum. E, bakalım bir yirmi sene sonra bugünler için ne diyeceğim çok merak ediyorum.
Kesinlikle. Aslında çoğu oyuncularla yaptığım röportaj ya da oyuncu arkadaşlarım olsun, aslında biraz hepsinde şikayet var. Sektörde iş bulmak zor. Bir projeye giriyorsunuz. Bazen reytingler düşük oluyor. Diziyi hemen kaldırıyorlar. Yani bunlarla ilgili ne söylemek istersin? Gerçekten sektör şu an zor mu?
Yani Tabii ki, çünkü e, biz bir yandan lüks bir iş yapıyoruz aslında. E, nedir o? Yani e, atıyorum işte bir temizlik işçisi gibi her gün sabah sekizden işte belli bir mesai saatimizde işte temizlik yapmıyoruz. Belki hani hepsinin hayatını canlandırabiliyoruz ama hani sektör adına bunu sinema ve tiyatroyu birleştirmek istiyorum aslında. Dediğiniz şey doğru. Yani e, hazırlanıyorsunuz aylarca, işte o yapımın bir yapım öncesi aşaması var, e, son yapım e, aşaması var, post production aşaması var ve işte e, gerçekten seyirci bazen istediğini kendisini e, göremediğinde e, kısa ömürlü oluyor.
Hı hı.
Bu e, gönül rahatlığıyla söyleyeyim ki yani tiyatro için de böyle. Aslında hani sanatın e, altında bulunan işte sinema, tiyatro, dizi e, tamamında e, bence böyle seyirci kendisini görmediğinde ya da özdeşlik kuramadığında ya da e, bazı şeyler inandırıcı, az inandırıcı olmaya başladığında seyircinin koptuğunu düşünüyorum.
Evet.
Evet, bu, bu işin zor kısmı. E, ama bu da sevdaya dahil.
Hı hı.
Yani e, bu işi seviyorsanız tutma, evet e, tutabilir, tanınabilirsiniz. Herkes e, performansınızı beğenebilir. Evet ama bir de diğer koşul var ve aslında büyük pastanın büyük kısmı orası beğenilme ve tutulmama durumu.
Hı hı.
E, orada da yılmayıp e, kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Bence <laughs> şahsi fikrim bu konuda.
Hı hı.
Geliştirmeye devam, yılmamak e, önemli ve devam edeceksiniz.
Peki senin hiç beğenilmediğini hissettiğin bir dönem oldu mu? Yapıyorum yapıyorum ama olmuyor dediğin.
E, ben kendimi çok e, çok beğenmiyorum zaten.
Hı.
Bunu da <laughs> böyle bir gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Yani e,
Neden?
bilemiyorum. Bana göre e, mutlaka her rolümün bir eksik yanı kalıyor. Neye göre? Tabii ki e, şimdi bugünden geçmişe baktığımda tüh şurasını şöyle yapsaydım dediğim.
Hı. Eleştirelsin kendini.
Evet, evet. Bir öz eleştiri unsuru olarak mutlaka hani e, ne yaptım, nasıl geçti, insanlar ne dedi, ben ne hissettim, İnsanlardan duyduğum, yani aldığım geri bildirimlerle kendi içimde bir, bir öngörünüz oluyor çünkü ister istemez e, bir şey oluştururken hı, iyi hissediyorum, demek ki işler iyi gidecek e, diyebiliyorsunuz. Eğer karşıdan da yani çevrenizden de e, o şekilde e, geri bildirimler alırsanız anlıyorsunuz, hı, ben iyi bir iş yapıyorum ya da yaptığım iş beğeniliyor şeklinde.
Peki gelen olumsuz yorumlar çok etkiliyor mu seni? Yani moralini bozar mı, motiveni ya da düşürür mü?
Hmm. Hayır, e, olumlu ya da olumsuz önemli değil. Bu izlendiğim anlamına gelir.
Ha.
E, bizim işimiz izlenmek.
Güzel bir bakış açısı.
<laughs> Kesinlikle.
<laughs>
Hani izleyin, e, beğenmeniz önemli değil demeyeceğim. Tabii ki herkes beğenilmek ister. E, bunu biliyoruz.
Hı hı.
Bunun için de çoğumuz bir yandan bu işi. Sadece bunun için değil ama beğenilmek için de bu işi yapıyoruz tabii ki. E, dolayısıyla hani beğenilmemek, şurası çalışmıyordu e, ya da işte buralar da ben kendim bulamadım ya da bence o karakter öyle davranmaz gibi yorumlar, eleştiriler geldiğinde ben tam tersi evet demek ki geliştirilecek ve benim görmediğim bir yer var. Eğer bunu sizden örnek alabiliyorsam ben çok mutlu eder bu tam tersine.
Hı hı. Hı, güzel, ne güzel, sevindim. Bir de şunu merak ediyorum. Hiç yani pişman olduğun bir proje var mı girip seni mutlu etmeyen, keşke girmeseydim dediğin?
Hayır yok diyebilirim.
Ha, ne güzel.
Evet, evet. Az önce bahsettiğiniz piyasada işte sektörde işlerin azlığından falan. Evet hani işler var, size de işte çok azı ya da yüzde kaç oranda geldiğine <laughs> bağlı olarak bir yandan bana hep iyi işler geldi. Ben hep e, bulunmak istediğim e, işlerin içerisinde bulundum. E, hayran olduğum işlerin içerisinde bulunma fırsatı da e, yakaladım. Mesela gibi örnek verebilirim buna.
Evet.
Hani dizinin fanıydım zaten, izliyordum bir yandan. E, ah keşke oynasam dediğim bir e, gerçeklikte. Evet gerçek oldu aslında o hani e, dileğim kabul oldu.
Evet.
E, ben de çok mutlu oldum. E, dolayısıyla hani böyle bana gelen, kabul ettiğim ve e, birlikte çalıştığımız hemen hemen işlerin çoğundan memnunum aslında.
Hı hı. Peki Altın Kelebek ödülleriyle ilgili de soru sormak istiyorum. Çok gündemdeydi. İşte ödül alan çok sayıda oyuncu oldu.
Evet.
Ve bazı kazananlar da satıyorlar. Gördünüz mü bilmiyorum ama mesela Mabel Matiz beş liradan Altın Kelebeğini satıyor. Bununla ilgili ne söylemek istersin? <laughs>
Ee, ben geçen yılın Altın Kelebek adayıyım. Ee, komedi dalında e, en iyi erkek oyuncu adayı oldum. Ee, benim için bu ayrı bir deneyim. Yani bunu belki başka bir konuşmanın içerisinde de anlatırım. Yani şaka gibi gerçekleşti çünkü. Yani bir süre inanmadım öyle söyleyeyim yani. Menajerimle e, konuştuktan sonra yani bu ne, bu şaka mı? Yo gerçek falan gibi. Hiç hiç beklediğim bir durum değildi. Ee, şöyle aslında hani bu ödüllere neden riayet ediyoruz? Neden gidiyoruz? İşte sadece Altın Kelebek yok.
Hı hı.
İşte bir sürü şu an hani adını sayabileceğimiz ve sayamayacağımız onlarca ödül töreni var. Ee, aslında biraz bu kurumsal hafıza ile ilgili yani. Hani e, bugün Altın Kelebek e, dediğiniz ödül işte geçmişte bazı işte şaibeleri, şunları bunları işte olmuş olabilir. E, kurumsal olarak e, en azından hani kelebeği veren e, firmanın istemeyeceği ya da işte hoş bulmayacağı şeyler olabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Mabel Matiz'in işte ödülünü satması e, ya da işte insanların ödülü almaması, reddetmesi vesaire gibi e, durumlar. Evet hani bu demek ki kurumsal imajda bir, bir şeyler olmuş ki insanlar e, bunu tercih ediyorlar. Ben satmazdım. <laughs>
<laughs>
Altın kelime durdur. Ee, satana da mani olmam tabii ki. Onların kendi tercihi, kendi ödülleri. Ee,
Hak edilen kişilere mi veriliyor ödül? Ne?
ya mutlaka, mutlaka öyledir. Çünkü ya bana göre, sana göre hak etmiyor olabilir. İşte özel isim üzerinden bahsetmeyeceğim. Tabii ki oraya aday olanlar da çok değerliler. Yani kimse evde otururken aday olmuyor.
Tabii.
Bir iş yapmanız gerekiyor. O işin izlenmesi ve beğenilmesi gerekiyor. Yani yüzde yüzü toplum yüzde yüz tarafından beğenilmeyebilir ya da işte farklı bir adayımız olabilir. Ama buna bir seçici kurul sonuçta karar veriyor.
Hı hı.
Dolayısıyla verilen kararlara saygı duymak bize düşüyor. Evet, eleştirebiliriz. Ben katılmıyorum diyebiliriz. Ama bu çok gerçekliğimizi değiştirmiyor bence.
Tabii ki. Peki en favori projen hangisiydi?
Zor bir soru bu. <laughs> Benim için, çünkü ben evet gibi aslında yani hepsinin kattığı farklı deneyimler var bana.
<chuckles> Hepsi bebeklerim falan.
Ee, ya böyle en iyisi gibi bir şey söyleyemem ama mesela Yalnız Kurt'ta ayrı bir e, tad aldım.
Evet.
Gibi de ayrı bir tad aldım. E, işte Ego'da ayrı bir tad aldım ve şu an Yargı'da ayrı bir tad alıyorum aslında.
Hı hı.
E, hepsinin kendine göre birinci olduğu noktalar var.
Hı hı.
Mesela organizasyon anlamda şu an Yargı birinci sırada.
Evet.
Ee, ama işte farklı durumlarda farklı işler mesela. İşte Yalnız Kurt'ta oynadığım rol daha e, kötü bir karakteri oynuyordum diyebilirim. Ee, orada işte rolün büyüklüğü ve davranışıyla ilgili çok fazla e, ilgimi çeken, e, sette olmayı e, sevdiğim, sette olmayı isteyeceğim durumlar vardı.
Hı hı.
Yargıda rolüm nispeten daha az. E, Ego'da rolüm e, oldukça fazlaydı. Orada da farklı dinamikler. Alperen Duymaz'ın işte kişisel arkadaşlığı e, sağ olsun e, orada da çok etkili oldu. Çok e, iyi vakit geçirdik.
Hı hı.
Dizide her ne kadar işte bir sezon kadar ya da yarım sezon kadar sürmüş olsa da e, biz sette eğleniyorduk. Onun için hepsinin farklı farklı artıları var bende.
Bir tanesini söyleyemiyorsun yani. <chuckles>
Bir tanesini söylemem diğerlerine haksızlık olur gibi geliyor. Hepsi arkadaşlarım, <laughs> hepsini de çok severim.
Evet.
Ee, bir tanesini seçemeyeceğim ama hepsi demek de böyle şey olmadı değil mi? Hani sizi tatmin etmedi sanıyorum.
Olsun diyelim.
<laughs>
<chuckles> Seni de daha fazla zora sokmayayım. Peki bir de şunu da merak ediyorum. Çok sayıda böyle ses getiren projeler oldu zamanında, şu anda oluyor Türkiye'de.
Hı hı.
Keşke bu rolü ben oynasaydım diye düşündüğün içinde kalan oldu mu hiç? Bu bana daha güzel giderdi diyebileceğin ya da hani bana daha güzel giderdiden ziyade ya ne güzel bir rol keşke ben canlandırsaydım dediğin.
Ee, ya evet tabii ki var. Maalesef hayır yok demeyi isterdim.
Ne ne?
<laughs> Yani Türkiye sinemasından ya da Türkiye olması şart mı mesela?
<chuckles>
Dünyada da yapılan.
Türkiye'de merak ediyorum. Dünyayı da söyleyebilirsin.
Hı. Dünyadan başlayayım çünkü bununla ilgili küçük <laughs> küçük bir anekdotum da var. Doctor Strange filmini e, ilk çıktığında izlediğimde üç D olarak izledim.
Evet.
E, ve böyle işte o portal açmalar, kapılar. Yani Benedict Cumberbatch'in zaten oyunculuğunu çok severim. E, farklı işlerini de takip ederim. Ben rüyalarımda portal kapı, boyutlar arası kapı açmaya başladım. Yani Doctor Strange'de Hani Doctor Strange'in kendisi olmayı çok istermişim, onu fark ettim aslında.
Aa.
Sonra da şey diyor yani filminde oynamalıydım, ben bu filmi çok seviyorum. Kesinlikle Doctor Strange'de ben olmalıydım. Hani bilmiyorum, Hollywood'un bundan haberi yok henüz belki ama.
<chuckles> Ama rüyalarına kadar girmiş.
Rüyalar kesinlikle, yani bu çok istermişim, onu anladım.
<chuckles> Hı hı.
Ee, hani Türkiye'de de özellikle son dönem işler, bazı işlerde de e, olmayı isterdim. Mesela e, Kabadayı filminde olmayı çok isterdim. Hani aslında daha böyle gençliğime, ilk gençliğime yakın e, bir zamana denk gelse de hani bunu Kabadayı filminde rol almayı isterdim.
Hmm.
E, benim için hani sevdiğim, güzel, e, önemli bir film. E, birkaç tane böyle festival filmi var şu an hani izleyici karşısına çıkmamış ama benim çekildiğini bildiğim. E, isimlerini söylemeyeyim henüz çünkü izleyici karşısına çıkmadılar.
Tabii.
E, birkaç iş daha böyle var. Ben çok iyi olurdum dediğim.
Dedi.
Neyse bunu şeye bırakıyorum.
Peki.
Geleceğe bırakıyorum.
Peki.
Mutlaka olur bir gün diye düşünüyorum.
<chuckles> Olur, evet. Yine çok gündemde olan bir filmi sormak istiyorum.
Hı hı.
Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'un oynadığı İstanbul'a Son Çağrı'ydı sanırım ismi.
Evet, İstanbul için son çağrı sanırım.
İstanbul için Son Çağrı. Yine çok eleştirilere e, böyle maruz kalan bir film oldu.
Hı hı.
Kimi insanlar çok beğendi, kimi insanlar yıllardır Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ bekliyorduk, böyle bir film oldu gibi yorumlar söyledi.
Evet.
Sen ne söylemek istersin? Çünkü çok gündemde olan bir film olduğu için soruyorum.
Evet, yani ekibin ellerine sağlık demek istiyorum ben. Ee, siz beğendiniz mi? Siz ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
Ben sizin yorumunuzu çok merak ediyorum.
<laughs>
<laughs> Benim yorumumun şu an çok bir önemi yoktur diye düşünüyorum.
Ben sizden bir şeyler almaya çalışıyorum. Ya ben e, özetle evet yani film filmin hedef kitlesi ben değilim.
<chuckles>
E, bunu bunu anladım izlediğimde.
Hı hı.
E, fena değil. İşte yurt dışı yapımı, Amerika'da çekilmiş. E, oyuncular işte oranın kültürel diline göre oynamaya çalışmışlar. Bu biraz görünüyor sadece bence. Yani hani Amerika'dayız, neden iyi, iyi telaffuz ederek İngilizce arada konuşmuyoruz gibi bir küçük önerme. Tabii ki filmin önermesi, işin önermesi bu değil. Ee, Bana izlediğimde bende kalan tat e, bu oldu. Tabii ki hani Beren Saat'i evet özlemişiz. Kıvanç Tatlıtuğ birbirini e, yani ikisini birlikte e, görmeyi özlemişiz.
Evet.
Hani o kapılı şeyde ekranda görmek bize iyi geldi. E, ama tabii ki e, çevreden de neden eleştiri bu kadar, yani kötü demeyeyim ama neyi bu kadar fazla eleştiri aldıklarını aslında tahmin edebiliyorum. Çünkü bu ikiliyi biz e, Türk televizyon tarihinin en çok reyting alan işinde izledik.
Evet.
Yani final bölümünü hala reytingini geçebilen bir iş yok diye biliyorum e, yanılmıyorsam.
Aynen öyle.
Dolayısıyla bu kadar çok e, izlenmiş bir işin kapılını biz çok daha iyi hikayelerde, çok daha e, şimdi iyi kime göre tabii ki bir yandan ama çok daha karmaşık, çok daha belki daha iyi mesajları olan işlerde görmek isteriz. E, dolayısıyla biraz böyle Eh işte hani her ismi görebileceğimiz e, filmlerde gördüğümüzde evet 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 kesinlikle yani e, isim olarak yan yana zaten marka değeri olarak getirdiğiniz zaman e, bambaşka işler bekliyorsunuz.
Daha büyük bir şey bekleniyordu değil mi o ikiliden? Evet. Aynen öyle. Evet.
Sanıyorum biraz bizim beklentimizin e, altında kaldı.
O da doğru. Evet.
E, belki kendi hayat dinamikleri ancak bu filmi çekmelerine izin veriyordur. E, bu da çok böyle dışarıdan oyuncuların hayatına dair bilinmeyen e, bir şey. Çünkü bir hayatınız akıyor bir yandan ve bir de iş var. E, yurt dışında iş var.
Hı. Evet.
İşte ikisinde çocukları var, aileleri var. Özlemişlerdir eminim. E, farklı farklı dinamikler vardır. E, ama çok daha e, iyi işler bekliyoruz onlardan aslında.
Beklenen, evet kesinlikle.
Hatta birlikte yapalım. <laughs> Çok isteriz.
<laughs> Ne güzel olur. Evet, peki dönem e, filminde ya da dizisinde oynamak ister misin?
<laughs> İsterim. İsterim. Neden istemeyeyim?
Böyle tarihi, buram buram tarih kokan.
Ee, evet. Yani mümkünse at binmediğim, e, hani şiddetten çok hoşlanmıyorum.
<laughs>
Kılıç kuşanmadığım bir tarih dönem dizisi varsa e, seve seve oynarım. Ha yani e, at ve kılıçlı olanı da tabii ki <laughs> e, severiz. E, ancak hani şey olarak e, ben mesela böyle birinci meşrutiyet dönemlerini daha fazla merak ediyorum.
Hmm.
E, kişisel olarak hani e, ilgi alanımla da e, biraz ilgili aslında alakalı bu durumlar.
Alaka.
Yani ya böyle taş devri işinde hani Cem Yılmaz'ın Arrow <laughs> gibi bir işte komedi olabilir. E, rol almayı isterdim mesela. Şimdi geçmiş soruya bir gönderme yapacak olursak evet oraya da eklenmiş oldu.
Hı hı. Evet, ha, olabilirdi. Hı hı.
E, ya da işte böyle e, bin sekiz yüzlerde e, geçebilecek bazı işlerde işte mesela bir mucit, işte bir matematikçi falan. Hani o dönemin çok böyle farkına varılmamış ama öyle mi diyorsunuz?
Güzel de olur aslında. <laughs> Bir hayal edince.
Evet, şöyle bir bakıyorum.
<laughs> Güzel oldu.
Neden olmasın?
Aynen olabilir.
Ee, böyle işlerde yer almayı isteyebilirim. Yani bunlar hani gelse ah ne güzel oldu, çok tam isteyeceğim, e, istediğim işler e, oldu diyebileceğim şeyler. Ama tabii ki dönem, e, o dönemin hani dili farklıdır, işte duruşu, jesti falan farklıdır. Dolayısıyla oyuncu bunlar için bir araştırma yapması gerekir, çalışması gerekir.
Kesinlikle.
Ben çalışmayı severim. Onun için dönem e, neden olmasın?
Çok da güzel olur bence de. Hani ben dönem olan her şeye bayıldığım için <laughs> çok seviyorum.
Umarım. <laughs> Siz seviyorsunuz.
Bir sormak istedim. Günümüzde yani şu an için aktif rol alan oyunculardan beğendiğin biri var mı?
Hı hı. Ee, evet var. Tabii ki.
Kim?
Sanıyorum ülke, <laughs> ülkemizi soruyorsunuz yine.
<laughs> Evet evet ülke.
Evet. Evet yani böyle e, çoğu arkadaşım. Şimdi bir, bir- birkaç tane isim hani telaffuz et.
Ay bir isim alamadım.
<laughs>
<laughs>
Yani e, var evet. E, böyle var var evet.
İlla ki vardır.
Ha, bir tanesi ortağım çok beğenirim. Hadi adını söyleyeyim. Hani hem de ona da şey Uğur Uzunel erkek oyuncular yeni dönem erkek oyunculardan e, kendisini e, en son işte farklı bir dizisi var ama aslında herkesin tanıyacağı e, Masumlar Apartmanı'ndan e, tanıyoruz.
Hmm. Evet.
Hem eski arkadaşım hem çok iyi oyuncudur hem ortağım e, kendisi. Kendisini çok beğenirim. E, Cem Yiğit Üzümoğlu'nu e, çok beğenirim.
Hı hı.
E, Yiğit Kirazlı'yı çok beğenirim. E, çok e, tanış, e, tanıştığım, tanışım olan ve hani aynı zamanda işlerini de beğendiğim, oyunculuklarının tarzlarını beğendiğim böyle bir çırpıda Merve Dizdar'ı tabii ki eklemeden olmaz.
Hmm. Evet.
Şimdi sadece erkek saymayalım.
Hı hı.
Merve Dizdar, Burcu Biricik e, bu isimler kesinlikle ve hani çok daha iyi işlerde hep birlikte ayrı ayrı e, yapacağız, yapacaklar.
Hepsi birbirinden değerli.
Ona da inanıyorum yani.
Hı hı. Evet. Peki Yargı'yla ilgili de sormak istiyorum. Nasıl gidiyor şu an Yargı?
Lan Yargı memnunuz, mutluyuz.
Hı hı.
Reytingler e, her hafta evet, evet.
Zaten çok izlenen dizilerden biri.
E, bu işte öyle bir şey deneyimliyoruz. Her hafta birinci olan e, bir dizide rol almak e, çok keyifli gerçekten. Bu e, tüm ekibe de yansıyor. Gerek e, oyuncu ekibi olsun, gerek reji ekibi, prodüksiyon ekibi. Herkes çok e, mutlu, e, rahat çalışıyor.
Hı hı.
Herkes birbirini çok seviyor. Çok sağ olsunlar işte e, Pınar Deniz, Kaan Urgancıoğlu işte ve diğer e, Uğur Polat ve diğer hani birlikte rol aldığım, alabildiğim e, rol arkadaşlarım çok yardımcı oldular adaptasyonla ilgili olarak. Ben üçüncü sezon dahil oldum işe çünkü altmış yedinci bölümde. E, çok sevecen, çok saygılı, e, çok pırıl pırıl, çok güzel insanlar. E, ben de onları çok sevdim, çok seviyorum. İş de çok güzel. E, keyfimiz yerinde aslında.
Benim de izlediğim dizilerden biri bu arada.
Öyle mi?
<laughs> Aynen.
<laughs> Ne güzel.
Çok seviyorum. Peki merak edilenleri sordum. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mı? Ya da yeni projelerinle ilgili bir şey söylemek ister misin?
iki bin yirmi dört umarım hepimize başta barış, sağlık, huzur getir ve zenginlik artık getirsin ülkemize, ferah günler görelim isterim.
<laughs>
Daha ferah günler görelim isterim. Kimsenin aç kalmadığı, kimsenin uykusuz kalmadığı, kimsenin, hiçbir çocuğun açlıktan ya da bombadan ya da savaştan ölmediği bir yıl olsun bundan sonrası dünyamızın geleceği için. Tabii ki çevreyi de buradan hatırlatalım. E, sularımız azalıyor, yağmurlarımız az yağıyor. Umarım iki bin yirmi dört daha çevre bilincini geliştirdiğimiz ve e, yenilenen değerlerimizi, doğal kaynaklarımızı koruduğumuz ve bu konuda bilinçlendiğimiz bir yıl olsun e, isterim. Çok teşekkür ederim keyifli sohbet için.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum bu arada.
Ben de çok memnun oldum.
Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Umarım yeniden görüşmek üzere.
<laughs> Teşekkürler.